Ben tekrar bir Zeynep Haskırış öğrencimizi tanıtayım. Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji 4 öğrencisidir. Şu anda benle bitirme çalışması yapıyor. Geçen yıl benden viroloji dersi almıştı ve viroloji dersinin bu güz dönemi olan viroloji dersinde bir yere hocam sizle bitirme çalışması yapma düşüncem var. Ne yaparız, nasıl yaparız? Ben de Zeynep öğrencime şöyle bir şey demiştim. Zeynep bu dönem bir bitsin, bir performansını görelim. Dördüncü sınıf, yani üçüncü sınıfın ikinci döneminde, bahar döneminde bitsin, bir performansını görelim. Yazın tekrar değerlendirelim. Ancak biliyorsunuz Mart ayında 5. haftada hepiniz 3 haftalığına <laughs> diye gittiniz. Bir daha da üniversiteye gelemediniz. Aynı şekilde Zeynep de gelemedi. Ancak okullar açılmadan birkaç hafta önce ben Zeynep'e bir WhatsApp yoluyla mesaj attım. Zeynep böyle böyle bir bitirme çalışması alma düşüncem vardı. Notların ne oldu, derslerin ne oldu, başarı düzeyin ne oldu diye sordum. Tam da o günlerde Zeynep de bana yazmak istiyormuş. Hocam sizle bitirme çalışması yapmak istiyorum diye. Bu geri dönüşüme sevindi. Her şeyin yolunda olduğunu söyleyince ben de onu bitirme çalışması öğrencisi olarak kabul ettim. Ve Zeynep arkadaşınız 4. sınıftır, 1. sınıfların hocasıdır, 2. sınıfların hocasıdır, 3. sınıfların hocasıdır. Zeynep arkadaşınız. Sizlere SARS-CoV-2, COVID-19 aşısı hakkında bilgi vermek için ve genel aşılar hakkında bilgi vermek için 1,5 aydır çalışıyor. 1,5 aydır her cuma düzenli olarak buluşuyoruz. Her cuma düzenli bir şekilde Zeynep arkadaşımızın, Zeynep hocamızın, birler, ikiler, üçler öyle diyeyim, yapmış olduğu çalışmayı takip ediyorum. Şu anda bize bu sunumu sunacak. Zeynep, söz sende, buyur.
Teşekkür ederim hocam. Ekran paylaşımını kapatabilirseniz ben kendi sunumumu paylaşayım.
Tabii ki. Buyur, ekran senin.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese merhaba. Mehmet Akif Hoca'nın sunumundan sonra ben
Tam ekran yapar mısın Zeynep? Zeynep bir saniye, tam ekran yap lütfen.
Tam ekran yapıyorum.
Hı. Çok acele etme. Bir kendi sesinle, kendi kelimelerine kendini tanıtır mısın lütfen?
Tabii ki ben Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Mehmet Akif Hocam'la birlikte moleküler biyokimya labında bitirme çalışması hazırlıyorum. Şu an aktif olarak laba gidemiyorum haliyle ama umuyorum ki ikinci dönem orada olacağım. Biliyorsunuz ki COVID-19 pandemisi hayatımızı çok olumsuz yönde etkiledi. Bu pandemiyi bitirecek olan şeyin de aşı olduğunu duyuyoruz. Hatta her güne yeni bir aşı haberiyle uyanıyoruz. Peki bu aşı ne? Nasıl çalışıyor? Şimdi size kısaca bundan bahsedeceğim.
Önce aşının tanımını yapayım. Belirli bir patojene karşı bağışıklık kazanmak amacıyla patojeni ya da patojenin kısımlarını içeren insana ya da hayvana verilen biyolojik ürünlere biz aşı diyoruz. Aşının nasıl çalıştığını anlamak içinse aslında biraz bağışıklık sistemini bilmemiz gerekiyor. Biz vücudumuza giren her türlü yabancı maddeye antijen diyoruz. Antikorlar ise bu maddelere karşı geliştirilen ve antijenleri etkisiz hale getiren savunma molekülleridir. Bağışıklık hücrelerimizin bir kısmı antijenlerle savaşırken bir kısmı da bellek hücrelerine dönüşüyor. Bu bellek hücreleri de o antijeni unutmuyor ve tekrar karşılaştığında ona karşı çok daha etkili ve çok daha güçlü bir şekilde savunma başlatıyor. Aşının mekanizması da aslında tam olarak buna dayanıyor. Antikorlar antijenlere tutunduğu için onları etkisiz hale getiriyor ve böylelikle virüs ya da bakteri bizim hücrelerimize giremiyor ve hastalık yapamıyor. Daha sonrasında ise bellek hücreleri bunu unutmuyor. Onunla tekrar karşılaştığında daha fazla antikor üreterek savunmayı çok daha etkili bir şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Aşılar ise grafikte gördüğünüz gibi şu antijenle ilk karşılaşmayı aşı olarak düşünürsek bizim bellek hücrelerimiz bunun antijeni hemen tanıyor. Ona karşı bir savunma yolu belirliyor. Daha sonra bu antijenle karşılaştığımızda biz hastalığı başka bir yoldan aldığımızda bu sefer bunu hatırladığı için bellek hücrelerimiz çok daha hızlı bir şekilde savunma başlatıyor ve onun bizi hastalandırmasına izin vermeden onu yok etmiş oluyor. Aslında bu aşıları tatbikat olarak da düşünebiliriz. Yani aşılar bağışıklık sistemimize bizim nasıl tepki vermesi gerektiğini öğretiyor. Daha sonra virüsle karşılaşıldığında ise hücreler savaşa hazır hale gelmiş oluyorlar. Peki bu aşı ilk nasıl ve ne zaman bulundu diye sorarsak aşının tarihi aslında 300 yıla uzanıyor. Bildiğimiz haliyle aşı 300 yıl önce yani 18. yüzyılda geliştirilmeye ve uygulanmaya başlıyor. Tarihte ilk resmi çiçek aşısının da İstanbul'da yapıldığına dair önemli bir belge var. Bu belge 1717 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde İngiliz Büyükelçisi'nin eşinin yazdığı bir mektup. Bu mektupta aşılamadan bahsediyor kendisi ve bu yönteme çok güvendiğini, bunu da çocuklarına mutlaka yaptıracağından bahsediyor. Bu mektubu da aşıya ilişkin en eski belge olarak görüyoruz.
Zeynep, bir araya gireyim.
Tabii hocam.
Edward Jenner'in ben aşıyı buldum, çiçek aşısını buldum dediğin zamandan önce Osmanlı'da bir aşı çalışması mı olmuş? Eğer öyleyse lütfen bize tekrar anlat, kulaklarımızı bir daha açmak isterim çünkü şok oluyoruz şu anda.
Hocam 1717 yılından bahsediyoruz. Bu belgenin tarihi 1717 yılı gösteriyor. 17'yi gösteriyor.
Osmanlı'ya ait bir belge.
Evet, Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul'da İngiliz Büyükelçisi var. Onun eşinin ülkesine gönderdiği bir mektuptan bahsediyor aşılamadan. Varilasyon diye de geçiyor bu kaynaklarda.
İlk olarak Osmanlı'da yapıldığı bu belgeyle kanıtlanmış oluyor diye söyleyebilirim.
Wow.
Hı hı.
Wow. Şu anda <laughs> kulaklarıma inanamadım. Demek ki çok güzel bir araştırma yapmışsın. Bize tarihsel bir belgeyi buldun, çıkardın, getirdin. Buyur lütfen, devam et.
Daha sonra bizim güncel kullanımıyla bildiğimiz aşı da 1796 yılında Edward Jenner tarafından bulunuyor. Bu çiçek hastalığı her 10 kişiden, ya bulaştığı her 10 kişiden 3'ünü öldürebilen çok tehlikeli bir hastalık. Edward Jenner bunun aşısını buluyor. Daha sonra 1870'lere geldiğimizde Robert Koch, tüberküloz, kolera, şarbon hastalıklarına neden olan mikropları tanımlıyor. Tanımladıktan sonra da bunların aşılarını gerçekleştiriyor, buluyor. Yine aynı döneme denk gelen 1879'larda dönemin tehlikeli hastalığı diye geçen kuduz hastalığı var. Louis Pasteur da bu kuduz hastalığına karşı araştırmalar yapıyor. Ancak tabii ki bilimsel araştırmaları için önemli bir kaynak gerekiyor, maddi kaynak gerekiyor. Bu kaynakta da bir sıkıntı yaşıyor. Pasteur'ün kaynak arayışı yine Osmanlı döneminde Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in kulağına geliyor. İkinci Abdülhamit de Pasteur'e diyor ki ben senin aşı için kaynak sağlayacağım sana ama bu aşı çalışmasını gelip İstanbul'da yapacaksın. Tabii Pasteur bu teklifi kabul etmiyor. Ama 2. Abdülhamit de geri çekilmiyor. Diyor ki ben sana kaynak sunacağım ama sen o zaman Osmanlı'dan 3 asistanla birlikte çalışacaksın. Ya bu 3 asistanı kabul etmezsen kaynak da vermeyeceğim diyor. Pasteur de bunun üzerine bu teklifi kabul ediyor ve laboratuvar ortamında üretilen ilk aşı olan kuduz aşısını Osmanlı ile birlikte ortaklaşa buluyorlar. Tabii Osmanlı'nın aşıya büyük bir önem verdiğini iki örnekte de görüyoruz. Bunun başka bir kanıtı daha var. 1885 yılında Çiçek Nizamnamesi yürürlüğe giriyor. Bu nizamnameye göre de aşı yaptırmayan bireyler yatılı okullara alınmıyor, askeriyeye alınmıyor. Hatta ve hatta çocuklarına aşı yaptırmayan ailelerin cezalandırılması da bu nizamnamede okunuyor. Daha sonra Cumhuriyet dönemine geldiğimizde Refik Saydam, biliyorsunuz Cumhuriyetimizin ilk Sağlık Bakanı oluyor. Kendisi tıp doktorudur. Koruyucu hekimlik üzerine bir politika belirliyor. Bu politikayla birlikte Ankara'da Refik Saydam Enstitüsü kuruluyor ve burada verem, tifüs, kuduz gibi aşıları ürettiriyor. Daha sonra 1950'lere geldiğimizde ise bu çok duyduğumuz kaba kulak, kızamık, zatürre gibi aşıların, hastalıkların aşılarını Maurice Hilleman diye bir bilim insanı buluyor. Hatta bunlarla da kalmıyor. 40'tan fazla aşıyı bularak bilim tarihine ismini yazdırmış oluyor.
Burada böyle tarihler verdim ancak aşı geliştirmek çok uzun bir süreç. Şimdi dilerseniz bu süreçlere bir bakalım. Normal zamanda, yani salgının olmadığı bir zamanda aşı bulmak 8-10 yılı bulabilen çok uzun ve zorlu bir süreç. Bunun ilk aşaması akademik araştırma. Burada aşıyı hangi mikroba karşı geliştirmek istiyoruz? Önce bunun tanımını yapıyoruz. Daha sonra bu mikrobun yapısını belirliyoruz. Antijenik özelliklerini inceliyoruz. Ve bağışıklık sistemini uyaracak aşı adaylarını tasarlıyoruz. Tabii bunlar tamamen laboratuvar ortamında gerçekleşen bir süreç. Bir hayli uzun bir süreç. Ancak COVID-19 aşısı için bu süreci 6 ay gibi rekor bir sürede tamamlamış olduk. Bunun sebebi de hocamın biraz önce bahsettiği SARS ve MERS salgınları. SARS salgını. SARS salgınlarındaki yaptığımız araştırmayı, aşı çalışmalarını çok hızlı bir şekilde COVID-19'a uyarlayabildik ve 6 ay gibi bir sürede bu tamamlanmış oldu. Daha sonra akademik araştırmalar tamamlandıktan sonra, aşılar tasarlandıktan sonra ön klinik araştırmalara geçiyoruz. Bu süreçte de aşı adaylarının etkinliği ve güvenliğini değerlendiriyoruz. Laboratuvar hayvanları üzerinde denemeler yapılıyor. Aşı hayvana mikrodozlar halinde uygulanıyor, yan etkileri gözleniyor. Doz belirlemesi de burada yapılabiliyor. Burada ciddi bir yan etki oluşursa aşı çalışması durduruluyor ve bir önceki akademik araştırma aşamasına dönmek zorunda kalıyoruz. Ön klinik araştırmayı da başarılı bir şekilde atlatırsak sıra klinik araştırmalar, yani insanların üzerinde denediğimiz araştırmalara geliyor. Tabii bu evre tamamen insanlar üzerinde deneme yapıldığı için ilgili etik kuruldan mutlaka ve mutlaka izin alınması gerekiyor ve deneylerin genelde gönüllü olması esasına dayanıyor. İnsanlar üzerinde denendiği için de en uzun süren evrenin bu olduğunu söyleyebiliriz. Klinik araştırmaları biz genelde 3 faz altında inceliyoruz. Bu faz 1, aşının güvenliğini yakından izlediğimiz bir evre. Burada gönüllü denek sayısının 20 ile 100 arasında olması bekleniyor. Çünkü onları yakından incelememiz gerekiyor. Yan etki nedir? Alerji gibi bir reaksiyon veriyor mu? Olumsuz başka ne gibi etkileri var? Biz bu evrede görüyoruz bunları. Daha sonra burada yan etki görmediğimiz aşı adaylarını faz 2'ye geçiriyoruz. Faz 2'de de gönüllü denek sayısını 100 ila 300 arasında tutuyoruz. Burada önemli olan ırk çeşitliliği, yani farklı ırklardan, farklı cinsiyetlerden, farklı yaş gruplarından, hatta hamilelik ya da düşük bağışıklık gibi farklı özellikleri olan bireyleri seçiyoruz. Böylelikle aşının farklı gruplarda ne gibi yan etkilere sebep olduğunu da bu aşamada görebiliyoruz. Faz 1 ve faz 2'yi başarılı bir şekilde geçen aşılar faz 3'e geçiyor. Bu evrede biz aşının başarısını kanıtlamamız gerekiyor. Denek sayısı 1000'in üzerinde olmalı ki COVID-19'da bazı aşı, 3. faza geçen aşı adayları 40 binin üzerinde, hatta 40 bin, 10 binin üzerinde 40 bin kişiyle denemeler yapılıyor.
Bu kadar fazla geniş bir popülasyon tutmamızın sebebi de nadir ortaya çıkabilecek yan etkileri gözlemlemek. Daha sonra bu aşamadan sonra başarısı kanıtlanan aşımızı onay süreci bekliyor. Onay ve ruhsat alma süreci. Ruhsat alındıktan sonra, ki bu da bir yılı bulabiliyor, üretim sürecine geçiyoruz. Her aşının kendine özgü biyolojik ve kimyasal parçaları var. Bu sebeple de her birinin kendine özgü bir üretim bandı olması gerekiyor. Yani siz ya yeni fabrikalar kuracaksınız ya da olan fabrikalarınızı bu yeni aşınıza göre revize etmek zorunda kalacaksınız. Bu da fazlasıyla maliyetli bir süreç. Bu yüzden çok uzun sürebiliyor. Tabii daha sonra üretimi de yaptık. Bunun tüm dünyaya dağıtılması ve insanların aşılanması evresi geliyor. Bunun için de çok iyi bir lojistik planlama yapılması gerekiyor. Covid-19 aşısında pandemiyi sona erdirmek için dünya nüfusunun %60'ının aşılanması gerekiyor. Bu da çok iyi bir lojistik planlama gerektiriyor. Bu yüzden aşı denemelerine başlandığında bazı şirketler çoktan lojistik planlarını yapmaya başladılar. Covid-19 aşısı için bilim insanları aslında 18 aylık bir hedef koymuşlardı. Bunun sebebi de daha önce söylediğim gibi SARS için yapılan çalışmalardı. Şu an için birçok aşı faz 3'e geçmiş gözüküyor. Sonuç ne olacak? Bekleyip göreceğiz şu an için.
Zeynep.
Efendim hocam.
Dün BBC dünyaya bir haber duyurdu. Hatta duyururken Covid-19'un sonu geldi, getirdik, bir buluş yaptık dedi. Ben buluşu <laughs> söyleyeyim, sonra da sana yorumunu sorayım. Dün akşam yemeğinde ailemle işte her zamanki gibi BBC veya CNN'in yani İngilizce olanları dinlerken BBC şöyle bir haber duyurdu. Pfizer'i bildiğinizi tahmin ediyorum. Dünyanın en önemli ilaç şirketlerinden biridir. %90 ve üzerinde etkili bir aşıyı buldu dedi. Ben hemen bizim aile üyelerine, eşime ve çocuklara aman arkadaşlar bunu duyup da yarın Covid-19 yok olacak sanmayın. Burada bir sıkıntı var dedim. Ve sıkıntının <laughs> gerekçesi sabahki haberlerde yine BBC tarafından biraz özür diler şekilde açıklandı. Şöyle dendi, daha doğrusu İngiltere'nin Cambridge Üniversitesi'ni ve Oxford'u herkes biliyordur ama tıp denince ve halk sağlığı denince akarsuların durduğu Londra'daki bir üniversitedir. Imperial College'dir. Cambridge ve Oxford neyse onun halk sağlığı ve tıp karşılığı odur. Dünya için halk sağlığı Karşılığı odur. Oradan bir hocamızı davet ettiler BBC haberlerine ve hocamız sakin bir şekilde, o İngilizlerin kibarlığı, <laughs> İngilizlerin sakinliği bir şekilde olayı açıklamaya çalıştı. Evet dedi, Pfizer bir aşı buldu. Bu hatta 100 kişiden 94'ünü koruyor. %94 derecede etkili. Ancak Pfizer bu çalışmaları 100 kişide yaptı dedi. <laughs> Bunu duyduktan sonra aileme dönüp yalnızca bir baktım, duydunuz mu der gibi. Buyur Zeynep, <laughs> bu dünyadaki Covid-19'a yok edeceğini dün söylenip bugün sabah da biraz özür diler şekilde böyle açıklama yapılan olay nedir, niçin böyle bir açıklama yapılmak zorunda kalmıştır?
Hocam aslında birazcık ağza bal çalmak oluyor bu aşı haberleri. Ben öyle bakıyorum açıkçası. Ben biraz önce faz 1 için dedim ki burada 100 kişi de deneniyor. Ama insanlar faz 1'den direkt aşının güvenliğini kanıtlayamıyorlar.
Bir gösterir misin bize faz 1 neresi?
Efendim?
Evet, bize biz faz 1 neresi bir gösterir misin lütfen? Mouse'unla.
Faz 1 burası ve burada yani en fazla 100 kişiyle deneme yapılıyor ki aşının güvenliği yakından incelensin.
Faz 1 orası.
Yani buna güvenerek aşıya onay verme gibi bir durum bile olamaz.
Anladım. Aşıya onay vermek için faz 3'ü yapmak gerekiyor. Bir göster bize. Faz 3 en az
Faz 3 de burası. Burada denek sayısının çok fazla olması lazım.
sayı ne?
En az sayı 1000.
En az sayı 1000. Daha sonra bir <laughs> yine bu hocamız şöyle bir açıklama yaptı. Evet dedi, Pfizer yaklaşık bir ay önce 20 bin kişiyle bir çalışma başlattı. Bu sayıyı 40 bine çıkaracak. 40 bin kişiden yaklaşık 8 ay sonra ne kadar etkili olduğuna yönelik bir cevap alacak.
Hı hı.
Sonrasını bekledim. Hocamız ne diyecekse. Ondan sonra bir 8 ayda bu aşının toksik etkisi var mı yok mu diye bekleyeceğiz. Kaç kişiden? 40 bin kişiden. 8, 8, 16 ay. Yanılıyorsam düzeltin, 1,5 yıl anlamına geliyor. Hocamız dedi ki 1,5 yılda bu %94 etkili olduğu ve <laughs> dünyadaki Covid-19 yok edeceği söylenen aşının bekleneceğini söyledi. Çok güzel söyledin. Her gün medya aşı haberleri satıyor. Ruslar tüm insanlara denemeye başladı. İlk aşıyı Ruslar buldu. Çinlerin aşısı dünyadaki Covid'i yok edecek. Yetmez, Almanya'da bir Türk dünyayı kurtaracak aşıyı buldu <laughs> haberleri. Buradaki sevgili katılımcılarımıza, sevgili öğrencilerimize, her bizi dinleyene şunu söylemek istiyorum. Medyanın haberleriyle sokağa çıkmayın. Bırak sokağa çıkmayı, medyanın haberlerine inanıp pencereyi açıp burnunuzu bile dışarıya çıkarmayın sevgili katılımcılarım. Medyanın derdi bilim değil.
Siyasetçilerin derdi bilim değil. Eğer siyasetçilerin derdi bilim olsaydı, Amerika Birleşik Devletleri bilimde lider olan ülke, siyasetçilerin derdi bilim olsaydı, vaka sayılarında rekor kırmazdı. 247 bin vatandaşını kaybetmezdi. Siyasetçilere güvenerek ne sokağa çıkın ne burnunuzu dışarı çıkarın. Okullara öğrencilerini gönderenler varsa mutlaka bir bildikleri vardır diye gönderen velilerin. Ancak sevgili veliler, sevgili öğrenciler, o öğrencilerin amcası, dayısı, abisi, ablası olan sevgili katılımcılar. Virüs insandan insana bulaşıyor. Virüs havada uçmuyor. Virüsün ayakları yok. Virüs roketle Mars'a gitmiyor. Virüsü kapabilmenizin tek yolu başka bir insanla temasta bulunmaktır. Okul ortamları, sınıf ortamları, ofis ortamları, fabrikadaki çalışma ortamları, sokakta karşılaştığınız kişiyle konuşma ortamları, bir arkadaşınızla çekirdek çıtlatma ortamları, virüslerin bulaşma ortamlarıdır. Lütfen bilin, tedbirinizi alın, riskleri hesaplayın, ona göre çocuğunuzu, yeğeninizi, kardeşinizi okula gönderin. Evet, ben kişisel tercih olarak 16 yaşındaki oğlumu 11. sınıftır göndermedim. Yine kişisel tercih olarak 8. sınıfa giden 13 yaşındaki oğlumu göndermedim. Gönderenler yanlış yapıyor diyemiyorum ama süper süper tedbirli olmak zorundalar. Buradan uyarmak istiyorum. Evet, bir sonraki slaytımıza geçelim Zeynep.
Geçiyorum hemen. Şimdi aşı geliştirmek uzun ve zorlu bir süreç dedik. Peki bu aşı sadece hastalığı, sakatlığı ya da ölümü mü engelliyor? Hayır. Daha önemlisi uzun vadede hastalık etmeni olan virüsü ortadan kaldırıyor. Bu da toplum sağlığını korumada tabii ki muazzam bir öneme sahip. Tüm dünyada 1982 yılından beri çiçek hastalığı görülmüyor. Bunun sebebi de aşı. Tabii ki aşı ve bu aşıyı doğru uygulamaktan geçiyor.
Aynı şekilde polio aşısı sayesinde de ülkemizde 1998 yılından beri çocuk felci vakası görmüyoruz. Aslında tüm dünyada çocuk vakası epey azaldı. Hatta tek görülen ülkenin Afganistan olduğunu okuyoruz. Bunun sebebi de aşıyı doğru yaptık, güvenliğini kanıtladık, etkinliğini kanıtladık ancak aşılamayı da düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Afganistan savaş ülkesi olduğu için burada aşı pek düzgün bir şekilde yapılamıyor ve hala biz orada çocuk felci vakalarını görüyoruz. Koronavirüs, COVID-19 hastalığının etmeni olan SARS-CoV-2 virüsünü görüyorsunuz burada. Bunun akciğerlerimize verdiği tahribatı da görüyoruz. Burada alveollerimize saldırıp bizim akciğerlerimizdeki oksijeni düşürüyor. Nefes almamızı engelliyor ve daha birçok organımıza saldırıyor. Bizi ölüme götüren bir hastalık. Bunun tek kurtuluşu da maalesef aşıdan geçiyor ve bu sürecin hızlanması gerekiyor. Ancak aşıyla kurtulabileceğimizi, okula, laboratuvarlara, işimize gidebileceğimizi, arkadaşlarımızla rahatça görüşebilmemizin tek yolu aşıdan geçiyor. Aşı 7'den 70'e herkesi eşit bir şekilde koruyor. Beni dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size aşıyı anlatmak istedim. Umarım bilgilendirici olmuştur. Teşekkür ederim.
Zeynep, biz teşekkür ediyoruz. Aşıların tarihsel sürecini ve aşıların nasıl oyun değiştirici olduğunu bize çok güzel bir şekilde özetlediğin ve görsel olarak sunduğun için güzel bir vurgu yaptın. Eğer SARS-CoV-2, COVID-19 etmeni olan virüsten kurtulmak diyeyim ben ona ama öyle bir şey yok. Kurtulmak diyeyim ama öyle bir şey yok. Yani normal yaşama doğru dönmenin tek yolu aşılardan geçiyor. Tabii ikinci bir yolu da etkili bir tedavi yolu bulmak. Yani ölümleri minimize etmek. Binde 5 olan ölümü ilk önce binde 1'e, arkasından 10 binde 1'e indirmek. Aksi takdirde o eski normale dönüşümüz gözükmüyor. Belki şuradan da bir ipucu vereyim. Gelen hiçbir virüs, bakın 1000 yıl önce gelen başka koronavirüslerden bahsetmişim, 1960'larda gelen başka koronavirüslerden bahsetmişim. Hiçbir virüs hiçbir şekilde yok olmamış, toplumda sürekli kalmış. SARS-CoV-2 de hiçbir yere gitmeyecek, hep burada olacak. Ancak aşılarla ve etkili tedavilerle biz yeni normale doğru döneceğiz. Artık kelimemiz bu. Yeni normale doğru dönmek. Çünkü şu anda yeni normali bile yaşayamıyoruz. Yeni normale doğru dönmüş olacağız.
Vermiş olduğun emek için Zeynep, yapmış olduğun bu katkı için, bir bitirme çalışması öğrencisi olarak göstermiş olduğun bu performans için ben kutluyorum ve burada herkesin önünde teşekkür ediyorum. Teşekkürler Zeynep.
Ben teşekkür ederim hocam.